Huzur ve mutluluğum yok diyorsan hayatındaki sıralamayı gözden geçirmeni tavsiye ederim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Eğer sen hayat sıralamanda kulluk ve ibadet bilincini ötelemişsen, dünya ve dünyayı kazanma gayretini ön plana almışsan, huzursuzluğunun ve mutsuzluğunun kaynağının bu olduğunu bilmen gerekir. İnsan ne maksatla yaratıldığını unutursa, dünyaya gönderiliş maksatları arasında birinci sıraya kulluk bilincini yerleştirmezse, yani seni yaratanla bir savaş haline girersen, sana huzur ve mutluluğu nasip edecek olanla aranı bozmuş olursun. İnsan bu amaçtan ne kadar uzaklaşırsa, kalabalıklar içerisinde de olsa yalnızlaşır, para, mal, mülk içerisinde olsa da aslında fakirdir. Etrafında pervane dönen insanlar olsa bile bu kimse değersizdir. Bu meyanda Hazreti Ömer Efendimizin şu sözü kulaklarımıza küpe olmalı. Kalbinde ilk sıraya Allah ve Resulünü koymazsan, ilk sıraya koyduklarınla beraber Allah ve Resulünü de kaybedersin.